Artvin'den sipariş.
Güzel güzel, güzel bir gece.
Güzel bir gece, evet.
Evet, geceden bahsederseniz nasıl geçti? Yukarısı nasıldı atmosfer?
Ya güzeldi arkadaşlar. Her sene bu markanın bilmiyorum artık e, ismini zikredebiliyor muyuz ama böyle marka işbirlikleri oluyor.
Evet.
E, hepimiz de sevdiğimiz marka olduğu için tabii ki toplanıyoruz. E, pandemiden dolayı iki senedir hani çok fazla bir araya gelemiyorduk. İlk defa bu akşam özel bir akşam oldu ama tabii korunaklı bir ortamda. Öyle olduğu için güzel oldu.
Aslında pandemiden sonra başladı.
Ya sen ne tatlısın pandemiden. Ya sen hoş geldin ya.
Başladı böyle güzel geceler. Biz de mutluyuz geldiğimize.
Başladı. Sen bu akşam elbiseni beğendin mi onu söyle.
Şimdi oraya geleceğim birazdan.
Gel.
Şimdi şimdi oraya geleceğim.
Senin memleket neresi?
Hopalıyım ben.
Hopalısın. Hocam benim Rize Ardeşen Işıklı köylü. Hemen anladım tonundan.
Evet. Elbiseye dönelim mi yoksa Hopa'ya mı?
Dön, dön elbise.
<laughs> Evet, elbiseniz çok şık.
Teşekkür ederim.
Gece sevdim, çok sevdim.
Sevdin.
Evet. Gö- gözlerinizi zaten söylemeye gerek yok.
Kuzum ya ama senin de gözlerini bir görseniz tam Karadeniz böyle masmavi boncuk saçlar sarı tam.
Onlar beni tanıyor.
<laughs> Ya çok tatlı.
<laughs> Benden bir tane var. Nasıl hazırlandınız geceye?
Geceye nasıl hazırlandım? Kuzum elbiselerimizi zaten bu firma yolladı. Ee, saçım, makyajım zaten kendim hazırlandım. Geldim.
Hazırlık süreci nasıl geçti? Kaç saat hazırlandınız? Saat sürdü mü?
Baba bak bak bak. <laughs> Hazır, çok uzun sürmedi. Ben de öyle çok uzun hazırlık sevmiyorum. Kuaföre gittim tatlım. Saçım makyajım yapıldı geldim.
Küpeniz de çok dikkat çekiyor.
Ee, küpem de aynı çünkü markanın ürünü. Sevdiysen ne âlâ.
Siz moda deyince akla ne geliyor? Modada neler yapılmalı? Siz modaya çok takip eder misiniz? Ne- Nerelerindesiniz modanın?
Ay sana ben var ya bayıldım şu an yani. <laughs> Ne kadar tatlı soruyor. Yağmur da başladı. Modayı takip et.
Şöyle gelebilir misiniz? Gelirsiniz.
Modayı, modayı takip etmeye çalışıyorum arkadaşlar ama elimden geldiğince kendimi adapte etmeye çalışıyorum.
Evet.
Tabii ki her moda olanı alıp da giymeye çalışmıyorum. Bana yakışanı, kendimi içine rahat hissettiğimi giymeye özen gösteriyorum. O yüzden ama sen bayağı bir moda gözün var bu akşam, onu fark ettim.
Var.
Hani bir hoşuna gitti yani.
Gitti gitti.
Hemen şu Erdinç'i görmedik bugün yanında.
Erdişim beni bekliyor çocuklar. Acayip böyle.
Normalde hep beraber gördük ama.
Ama şey, bu biraz daha böyle e, kız çocukları için <laughs> olan bir gece olduğunda.
Evet, biz de gördük, çoğunluk bayan var, hanımefendi
Evet.
Dışarıda mı kapıda mı
vardı.
Çoğunluk, e, estağfurullah kapıda niye bekleteyim?
bekletiyorsunuz şu an?
Çok zarif. Çünkü İstanbul'da biliyorsunuz taksi bulmak gibi bir sorunumuz var. Öyle olduğu için ben son dönemde yani bir saat iki saat taksi beklemişliğim oluyor. Bu akşam rica ettim. Hem kendisi getirdi. Şimdi beni alacak.
Efendim taksi taksi dediniz, bulamıyoruz dediniz. Şöyle bir şöyle bir şey yapalım.
Dedim.
Dolar yükseliyor artık.
Yükseliyor.
Neler söyleyeceksiniz? Ülke gündeminin durumu belli.
O kadar çok şey söylerim ki ya. Anne eğlendiler. Ay çok şey. Ay hoş geldin hakikaten.
Ben ben gelmiştim, sizinle daha yeni tanıştım.
<laughs>
Yeni yeni gördüm, hoş bulduk.
Ya hoş geldin. Ee, vallahi kuzum ne diyeyim? Çok sıkıntı. Yani hani Söylenecek çok şey var. Bak buradan da
Ama söylesem mi söylemesem mi <laughs> düşünülüyor değil mi? Ne olur yarın ne derler?
ne düşünülüyor mu değil, memleketin hali ortada, her şey çok sıkıntılı. Herkesin hali ortada. Yani bu memlekette dolarla mı hani maaş alıyorsunuz diyen bir zihniyet olduktan sonra dolar bu kadar yükseliyor, euro yükseliyor. Bir sıkıntıya giriyoruz. Her şey her gün zamlanıyor. Her şey her gün vergilendiriliyor. Ee, bu arada arkadaşlar buradan hazırken söyleyeyim. Bu hayvanlar için yüzde on sekiz K D V mamalara yapmayın ya.
Yapmayın değil mi?
Yapmayın. Ben her gün, ben oturduğum evde, sokakta en az yirmi tane can besliyorum. Hepimize külfet olur. Yapmayın yani.
Hemen şunu soralım. Yakın zamanda bir projeniz olacak mı? Sinema, film, dizi, tiyatro.
Ee, ben bu pandemi sürecinde çok korktum. Hep bahsediyorum zaten. Ya çünkü biraz arkadaşlar bu hastalık şey gibi değil ya. E, hangimize ne yapacağını bilmiyoruz açıkçası. Ama ben aşılarım oldum. İki aşım oldum. Şimdi üçüncü aşımın sırasını bekliyorum. Artık aşılar olduktan sonra hani umut ediyorum ki her şey yoluna girsin ve çalışmaya başlayayım. Ama ya şeye de üzülüyorum şimdi, yeni mutant virüsler, yeni bilmem neler, onlar bunlar falan, sanki hiç bundan kurtulamayacakmışız gibi. Ya Allah hepimize sağlık versin. Sağlıkla çıkalım ama artık biraz daha iş güç olur, yaparım diye kendimi biraz böyle avutmaya başladım ama yine de böyle biraz biraz endişelenmiyor değilim yani.
Oyunculuk konusu açılmışken geçtiğimiz hafta bir olay yaşandı. Selen Hanım tiyatro sahnesinde bir öpüşme sırasında Hamdi Bey'den izin aldı.
Merhaba.
Böyle bir durum e, bir tiyatro sahnesinde başınıza gelse ne olur? Erdil Bey'den izin alır mısınız? Ya da izin verir mi?
Yo, yani ben onu izin almak gibi değil, o şey bir gün bir şeyde benim karşıma düştü. Ee, orada biraz izin almak gibi olmamış o. Hani Hamdi Bey galiba mesleğinin gereği budur ve tabii ki yaşamda karşılığı olmayan hiçbir şey yapılmadığı için eşini onayladığına dair bir şey izledim ve bence doğru bir tavır yani.
Hoş geldiniz.
Erdil Bey de aynı şekilde olgunculuk yaklaşır herhalde, değil mi?
Arkadaşlar yani hepimizin mesleği, e, günün sonunda bunun için izin almak ne demek yani?
Efendim çok fitsiniz her zamanki gibi. Bomba gibisiniz.
Sen beni ilk defa görüyorsun ama çok fit olduğuma karar verdim bugün.
Formunuzu nasıl koruduğunuzu duyduk. Boksla ilgileniyor musunuz?
<laughs> Yok. Ee, ya haftada yok, haftada üç gün spor yapıyorum.
Boksa başladınız mı yoksa yapıyor muydunuz?
Haftada üç gün spor yaptığım için de e, yani yeri geliyor bir gün kuvvet antrenmanı yapıyorum, bir gün pilates yapıyorum, bir gün boks yapıyorum. Yani öyle salt boks yapmıyorum ama seni döver miyim? Döverim.
Beni, siz beni dövün.
<laughs> Döverim.
Dövün siz beni.
Kuzum döverim yani. O yüzden kuvvetliyim, çalışıyorum.
Tamam dövün.
Haftada üç gün spor yapıyorum.
Şansını zorlamadım.
Peki Altın Kelebek'i takip etme şansınız oldu mu?
Altın Kelebek dün akşamdı değil mi?
Dün ödül alındı. İki gün önce, pazar
İki gün önce.
İki gün önce.
günü.
Evet. Ee, Berfu Yenenler'in giydiği bir elbise ve ayakkabı çakma olduğu için eleştiri aldı.
Evet.
Kendisi de bir elbiseye ve ayakkabıya yirmi beş bin lira bir kere giyeceğim diye veremem dedi.
Evet.
Sizin böyle bir düşünceniz var mı?
Bu, bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Yani çakma ürünler
Şöyle gelir misiniz? Gelir misiniz? Biz şöyle içeri doğru gidelim.
Arkadaşlar ya bunun, bunun, bunun çakması ya da çakma olmayan değil ki, herkesin kendi takdiri.
Gidelim, gidelim, gidelim. Gitmeyelim, şöyle duralım. Tamam.
Yani günün sonunda o onu tercih etmiş, onu almış. Öbürü onu tercih etmiş, onu almış. Onu yargılamak hangimizin haddine? Ben öyle olduğunu düşünmüyorum.
Ama şöyle bir durum var. Elbise yurt dışında geliyor. Fiyatı yurt dışında, yani yirmi beş bin otuz bin T L olduğu için yurt dışında öyle fiyatı. Yani Türkiye'de biliyorsunuz dolarla alındığı için.
Ya çocuklar bir şey söyleyeceğim. Yani neyi soruyorsunuz? Kızcağız,
siz giyer misiniz?
Yani
hayır kızcağızın,
Biz onu sormak istedim.
biz, biz, biz evet, evet.
ay canı istemiş bak onu giymiş. Bitti gitti. Benim bugün canım ister bunu giyerim.
Evet.
Yarın canım ister ben de öyle giyerim.
Eleştirilere neler söyleyeceksiniz? Eleştiri yapılması normal mi?
Ya hani elbette ki eleştirilebilir.
Evet.
Hani hayat bu. Hepimiz birbirimizi belki eleştiriyoruz çoğunlukla ama günün sonunda onun tercihi, onun tasarrufu bu.
Evet.
Ve hani artık o da bir açıklama yapmış. Bugün o da bak benim her şey karşıma düşüyor, görüyorum sosyal medyada.
Sosyal medyada.
E, o bunu açıkladıktan sonra daha üstüne gitmeye bir gerek yok ki. O bunu isteyerek, severek yapmış ve artık bunu eleştirmek bizim haddimize değil bence.
Peki efendim. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.